Benim rekorum dört milisaniye.
Ateş topunu kullanırsan ateş yakmış sayılmazsın.
Kızarmış şeker yemek istiyorsan sayılır, evet.
Hava kafalar ha? Bu şaklabanları durdurmam kaç saniye sürecek? Zaman tutsana Gwen.
Aa, sen ciddisin. Tamam, başla. Üç, dört, beş, ben. Bu yeni bir tür uzaylı mı? Yoksa saatini kurcaladın diye mi oldu bu?
Ay, işte bu tuhaf. Saatim bozulmuş olmalı. Her neyse sorun yok. Bu adamları alt edebilirim. Tek bir büyük kolum olsa bile.
Hala sabırlı mı olmam gerekiyor? Ha?
Belki de sabırlı davranma olayını biraz abarttık.
Pekala. Ee, ee, kahramanlık zamanı. Ne? Burnumda bir şey mi var? Çok umurumda değil de. İyi denemeydi Exort. Ama eğer ateşle oynamak istiyorsan...
Yanmaya hazır ol.
<laughs> Şu filtreyi biraz devre dışı bırakalım.
Elmas kafa.
Hayır.
Yıldırım gülle.
Ama anlaşmıştık.
Şşş. Sen bana bırak.
Hmm.
İşte oldu.
Tamam, evet.
Ateş topu.
Biri su altında oyun mu istiyor?
Bazılarımızınki çok daha önemli.
Ne yapıyorsun sen?
Hava öyle sıcak olacak ki uçamayacaklar. Hadi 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 hadi. Şimdi.
Sanırım dört tane kol bunu halletmeye yeter.
Gwen! Hey! Beni bekleyin!
Oh, adama!
Aa!
Ben!
Ben!
Buddy bu makineyi eğlence için yaptı, şiddet için değil.
Bizim de arkadaşlarımız var. On tane.
Bazen bunu yapabildiğini unutuyorum.
Evet, ben de.
Ha! Hadi ben.
<laughs> Evet Billy.
Ben nereye gidiyorum?
Dayan büyük baba. Ben kafasını kullanıyorum.
Hey bilardo topları, buradayım.
Peki bu noktaya gelmek istemezdim ama bana hiç seçenek bırakmadın.
Hey, saatini kullanamazsın, bu hile. Aa, bekle, pul kanatla ne yapacaksın? Aa, ben iğrençleşme.
O zaman işler kızışmaya başlar.
Ama endişe etme. Kozayı rahatsız eden bir şey olmadığı sürece uyku halinde kalacak.
Ee, o zaman onu...
Hemen lafını geri al. Aksi takdirde harika bir zırh görmek ister misin? Aa, sen istedin.
Dans edelim.
Kanatlı bir uzaylı lazım. Bekle, pul kanat nerede?
Aa, şuradaki yeni. Kanatları da var, onu seçsene.
Vay be, bu kanatlı uzaylı çocuk.
Merak etme büyük baba.
Ben hallederim.
Bu sıkıcı işten birilerinin mutlu olması güzel. Kahramanlık işi bende.
Ha!
Sıkma canını, bu iş bende. Doğru, hiçbir şey olmaz.
Ne?
Zırhı mı oldu?
Anahtar saklı gücü ortaya çıkardı.
Harikulade.
Hayır, pul kanat. Hadi ama.
İşte başlıyoruz.
Büyük sorunlar için büyük kristaller.
Ha? Normal elmas kafa, harika. Ah! Demek öyle. Burada öylece oturacak mıyım?
Belki tehlikeli olabilir ama sana inanmaktansa kendime inanmayı tercih ederim.
Eğer Omnitrix'i istiyorsan Vilgax, o zaman gelip benden alman gerekiyor.
Büyük bir zevkle.